Özbekistan'ın başkenti neresidir? A. Semerkant, B. Buhara, C. Taşkent. Acaba neresidir? Az önce söylediğim gibi şu anda kopya çekme olasılığı olsaydı bence diye aklından geçiriyorsun, öyle hissediyorum.
Bir düşünüyorum. Evet. Evet. Çekelim arkadaşlar.
Şöyle Seydullah'ı.
Evet.
<laughs> Süren ilerliyor bu arada.
Bence
Bir hatırlatayım, bir tane joker hakkın daha var.
evet. Ama üç tane de soru da var.
Pardon. Evet.
Bence.
Son beş saniye.
C Taşkent diyorum.
Taşkent.
Evet.
C seçeneği Taşkent. Bakalım acaba doğru cevap mı? Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Saniyelerini de sonuna kadar kullandın ama doğru cevabı da verdin. Ve sana da bir on puan yazıyoruz. Aybek, çok hızlı oldu sana geri dönüşümüz. <laughs>
Aynen. Biraz da heyecanlı.
Arkadaşları izlemek keyifli ama soru bana gelecek, sıra bana gelecek diye beklemek biraz stresli olsa gerek.
Evet, beklemek biraz stresli.
Evet, senin altıncı sorun. Hangisi Özbekistan'da yaşayan etnik unsurlardan biri değildir? A. Bulgarlar, B. Tacikler, C. Karakalpaklar.
Büyük ihtimalle yanlış hatırlamıyorsam biz arkadaşlar da şey, buraya katılmadan önce bir muhabbet ettik. Or evet.
Az önce içerideki muhabbetten mi bahsediyorsun? Evet.
Orada sanki söylediler. Yani nerelisin dediğinde işte Karakalpaklardan olduğunu söylemişti. Yani Bulgarlar zaten Avrupa'da. Tacikler, Tacikistan farklı devlet.
Hı hı.
Büyük ihtimalle Karakalpaklar. Benim son cevabım C.
Karakalpaklar. C cevabı. Aybek C dedi. C cevabı ona on puan kazandıracak mı acaba? Maalesef içerideki sohbette seni biraz yanıltmış olabilirler Aybek. Bilmiyorum, arkadaşlığını biraz gözden geçirmen gerektiğini düşünüyorum.
Son...
Yanıltmışlar çünkü seni.
Doğru cevap B mi? Tacikler mi oluyor?
Doğru cevap A. Bulgarlar olacaktı. Acaba soruyu mu yanlış anladın?
Tamam. Soruyu yanlış anladım.
Değildir.
Tamam.
Değildirle biten bir soruydu. Tabii heyecanla da yenik düşüyoruz bazen.
Heyecanlıyım.
Soruyu da yanlış anlayabiliyoruz. O da çok normal. Çok doğal karşılıyoruz. Zaten üniversite sınavında da ya da üniversitedeki girdiğimiz testlerde de sınavlarda da bunu hep yapmadık mı? Hep bundan müzdariptik. Soruyu doğru okumuyoruz. Cevap bize doğru gibi geliyor ama maalesef ki öyle olmuyor sonuç. Az önce olduğu gibi. <laughs> Yine canını sıkma. Devam ediyoruz. Altıncı soruları da geride bırakmışken hemen puanlamaya geçmek istiyorum. Seydullah şu anda otuz puanda yarışmayı devam ettiriyor. Özbekistan'dan gelen arkadaşımız. Makedonya'dan gelen arkadaşımız Tarık'ınsa şu anda elli puanı var. Ne kadar iyi gidiyorsun Tarık. Çok başarılı, sessiz, sakin, en az konuşan ama derinden ilerliyor gördüğüm kadarıyla.
Şamp şampiyon olacağım.
Düşünerek.
Biraz örnek alın arkadaşlar. elli puan almış.
Ve Aybek.
Yine sonuncuyum.
<laughs> Aybek de yirmi puanla yarışmamıza devam ediyor. Az önce vermiş olduğu yanlış cevapla beraber. E, puanları da hatırlattım size. Sıra geldi son üç soruya. Son üç soruya gelmeden önce heyecanı biraz daha arttırmak için üç soruya geçmeyi biraz bekleteceğim. Biraz aramızda sohbet edelim istiyorum. Hem biraz daha rahatlayın böyle, cevapları da daha rahat bir kafayla verirseniz belki dengeler biraz daha değişebilir. Az önce dedim ya, sessiz ama derinden ilerliyor Tarık.
Öyle.
Aynen. Arkadaş şampiyon olacak.
Şampiyon olacak mı? Ama şimdiden pes etmek olmaz ki Aybek.
Pes et. Tabii pes etmez. Pes etmeyeceğim de yine de puana bakarsak adam elli puan var arkadaşın. Benim iki puan var.
Evet, son üç soruda diyelim ki o hiç bilemedi. Sen soruların hepsini bildin. O zaman tableti sen kapıp götüreceksin.
Olabilir ama daha iki tane soru kendi memleketinden gelecek.
Evet.
Bilmiyorum. Seninle alakalı sorularda da bakalım onlar nasıl cevap verecekler. Ee, aslında ikiniz uzun zamandır Türkiye'desiniz, İstanbul'dasınız. Ama Tarık daha yeni gelmiş.
Ben çok sık sık gidip geliyorum. Abim burada okuyor.
Abim burada okuyor.
Evet.
Onu örnek alarak mı geldin? Türkiye'de olmayı, İstanbul'da olmayı o yüzden mi istedin?
Biraz öyle, evet. Abimin derneğiyle. Ama burayı çok sevdim. Çok başka bir şey.
E, ne kadardır gelip gidiyorsun?
Şehir. Beş yıldır.
Beş yıl. Ya yaşına göre de oldukça fazla aslında.
Beş yıldır. Her üç dört ayda geliyorum.
Neyi gördün de burası seni cezbetti ya? Ben de orada okumalıyım dedin.
Her şey, havası, insanları, her şey etkiledi bu şehir beni. Tamam.
Şimdi ben çok fazla yemek yemeyi sevdiğim için tabii yemeklere edinmeden, böyle değinmeden geçemeyeceğim. Özellikle senin için daha farklı bir travma olacağını düşünüyorum yemek konusunun burasıyla.
Travma. Şimdi
Farklılık dolayısıyla.
yani Müslüman halk olarak biz de et yemeyi çok seviyoruz yani. Kurbanlardan dolayı.
Yine geldi mi konu ete? <laughs>
<laughs> Aynen. Bizim bizim kültürde etsiz yemek olmuyor. Yani
Acıktık mı ya?
Türkiye'de geldiğimizde yani hiç sıkıntı yaş- yaşamadım. Biraz tabii yaşadım. Yani hava, halk, kültürü tabii farklı. Ama
Neler farklı mesela? Şimdi bizi izleyen seyircilerimize de anlatmak açısından öğrenmek istiyorum.
ilk geldiğimde de İstanbul tarihi bir yer. Yani insanlar, bizde insanlar, e, Türk insanlar biraz daha şey geldi bana. E, istekli, e, sıcakkanlı. Yani kardeş ülkeden geldin dedi.
Ha, siz daha soğuk yaklaşıyorsunuz ama biz ilk gördüğümüzde daha sıcağız.
Evet.
Değil mi? Bunu anlatmaya çalışıyorsun.
Evet, çok istekli yani çok muhabbet etmeyi severler.
Hı hı.
O, onun yanında da biraz tartışmayı biraz fazla tartışırlar.
O
Her şeyi biraz uçta mı yapıyoruz acaba? Hani sevgimizi, ilgimizi gösteriyoruz ama böyle sinirlendiğimiz zaman da arararı hemen tartışmaya başlıyoruz, kavgaya başlıyoruz.
Evet. Çok fazla tartışıyorsunuz bazen. Evet.
Alışabildin mi peki buna?
Alıştım.
Ayak uydurdun mu desem daha doğru olacak galiba.
Evet. Yani sevdim İstanbul'u. Çok seviyorum. Yani sevdiğim ikinci şehir. Kendi Bişkek'ten sonra. Alıştım burada. Seviyorum buradaki. Arkadaşlarım çok var. Yani
Peki diğer diğer şehir hangisi? Diğer sevdiğin?
ilk şehir Bişkek. Kendi şehrim.
Yani kendi şehrin sonra İstanbul, anladım.
Yani
Evinden sonra sevdiğin yer burası. İkinci evin yani bir nevi.
evet.
Kalacak mısın burada okuldan sonra?
Okuldan sonra uzmanlık için kalmayı tabii düşünüyorum. Yani ailem orada.
Ama sonra aile orada. Herkes orada.
Sonuçta memlekete gideceğiz.
Değil mi? Kalmak biraz daha böyle bir karar vermek zor olabilir bence.
Evet.
Aile oradayken.
Evet. Sonuçta babam, annem orada.
Ama uyarayım, İstanbul'a alıştıktan sonra da gidilmiyor arkadaşlar.
Tabii.
Bunu da bir tavsiye olarak, bir dipnot olarak bir yerlere düşün. Tabii dedin sen çok böyle net bir şekilde.
Tatile gidince orada sıkılıyorsun.
Ne hoşuna gitti mesela İstanbul'da?
İsmi bile yeter.
İsmi bile yeter. Evet, Seydullah'tan iddialı açıklamalar geliyor arkadaşlar. İsmi bile yeter. Sen bayağı etkilenmişsin. İstanbul'u çok seviyorsun. Hepimiz seviyoruz ama.
Yani tarihi bir yer.
Nesi peki seni cezbetti? Tarihi mi? Tarih sorularına cevap veremediğini düşünürsek
Ama onda da yani güzel. Yani tarihi eserleri falan fazla. Ondan dolayı. Yani gezilecek yeri çok. Daha gezemediğim yerler var İstanbul'da. O yüzden.
en çok tarihi seni cezbetti.
Tabii.
Sen büyük ihtimalle İstanbul'da kalırsın.
Belli olmaz. Yani ailenin tek erkek çocuğu benim. Yani babam çağırırsa giderim.
E tabii farklı sorumluluklar da aslında böyle konuşmak çok güzel de farklı sorumluluklar işin içine giriyor bir raddeden sonra aileye karşı olan sorumluluklar.
Tabii.
Ama ne şanslılar ki sizin gibi çocukları var çünkü çok güzel, temiz bir şekilde güzel mesleklere sahip olacaksınız bir süre sonra. Mezun bir şekilde geri dönseniz de biz de sizle gurur duyacağız burada okudunuz diye.
İnşallah.
İnşallah öyle olacak. Yedinci sorum geliyor. Başkenti Nukus olan Özbekistan'a bağlı Özerk Cumhuriyet'in adı nedir? A. Nukus, B. Karakalpakistan, C. Andican.
Nukus'tur. A'dır.
A. Nukus.
Evet.
Yine hiç düşünmedi. Yine süresinden kullanmadı. Yine Joker de kullanmadı. A cevabını verdi. A. Nukus cevabı acaba Seydullah'a on puan kazandıracak mı? Kırmızılar dönüyor, dönüyor ve maalesef A cevabı yanlış cevaptı. B doğru şıktı. Karakalpakistan doğru cevap olacaktı. Efendim, geçiyoruz Tarık'ın yedinci sorusuna. Ana malzemesi buğday, ceviz ve un olan Nevruz'da yapılan bereketi simgeleyen Özbek geleneksel yemeğinin adı nedir? A. Aşure, B. Sümelek, C. Çorba.
Düşünecek bir şey yok.
Seydullah bir sırıtma takındı şu anda, evet, senin sorunu duyduktan sonra.
Bu soruda çok düşünecek bir şey yok.
Düşüneceğin bir şey yok bu soruda.
Evet.
O zaman cevabı alalım senden.
A şıkkı.
A şıkkı aşure.
Evet.
Tarık aşure dedi. A şıkkı aşure. Acaba doğru cevap mı?
A.
Sumelek.
Hiç düşüneceğim bir şey yok dedin ama keşke